Bu kısmın dışında yine ana manşetlerimizin bir başka kısmını paylaşacağım. Ekonomist Şenol Babuşçu emekli maaşıyla ilgili çok kritik bir tahminde bulundu. Emekli maaşı zammında ilgili dedi ki çok yüklü bir zam yapılacak. Memura, emekliye, işçiye, asgari ücretliye çok yüklü bir zam yapılacak ama ne zaman? Ama ne zaman? Oradaki bir planı anlattı aslında. Bir plan var, bir program uygulanacak, ortaya atılacak bir program var. Bu hayata getirilecek ifadesini kullandı. Ve bu sabır sözlerini anımsattı Mehmet Şimşek'in. Dedi ki Mart ayında yerel seçimler sonuçlanacak. Ardından Nisan ayında acil ve sert tedbirler almaya başlayacaklar. Bu tedbirlerin etkilerinin görülmesi de 3 ay sürer. Dolayısıyla Haziran, Temmuz gibi enflasyon düşüşe geçecektir diyor. Kritik nokta şu, yurttaş 3 ay daha sabredecek. Bu önümüzdeki 3 ayı kastediyor. Bu kısım önemli. 3 ay sonra Ocak ayında asgari ücrete, emekliye, memura çok yüklü bir zam yapılacak diyor. En az %50 bir zam yapılır diye tahmin ediyorum diyor. %50 bir zam yapılacak diyor. Bu yurttaşları 2 ay rahat ettirir diyor. Bu yurttaşları 2 ay rahat ettirir. Temmuz 2024 ve Ocak 2025'te çok az zam yapılır. Hatta hiç yapılmayabilir diyor. Yani açık açık bunu söylüyor. Bu seçim öncesinde bu 3 ay sonra ciddi bir zam yapacaklar. Seçim geçtikten sonra enflasyon rakamlarını düşürecekler. Ve bu doğrultuda da çok az zamlar gelecek, hatta bazen hiç olmayacak demiş. Şenol Babuşçu'nun önemli ve kritik açıklaması. Öte yandan da bir öneride de bulunmuş Twitter hesabından. Diyor ki asgari ücretli, emekli, memur, işçi enflasyonun altında daha fazla ezilmemesi için, daha fazla fakirleşmemesi için Arjantin'deki gibi her ay en az aylık enflasyon kadar zam yapılmalı. Yani aylık zam uygulamasına geçilmelidir. Şunu diyor. Örneğin Temmuz ayından sonra Ağustos'ta bir enflasyon rakamı açıklandı ya. İşte %9 oranında TÜİK. Hemen diğer maaşa o %9'un yansıtılması gerekiyor diyor. Bu Arjantin'de yapılıyor. Türkiye'de de yapılması gerekiyor diyor. Ama tabii bizde böyle olmuyor. Yıl sonu bekletiliyor. Toplanılıp yıl sonunda veriliyor. O aradaki kayıp o haliyle kalıyor değerli izleyenler. Fakat buradaki planı, programı bence çok net bir şekilde anlatmaya çalışmış. Yılbaşındaki yapılacak zam oranından tutun da sonrasındaki atılacak adımlarla ilgili alakalı. 200'e yakın bir yorum gelmiş. Ben de nefes almadan konuşup haberleri bitirmeye çalıştım. Sizlerin yorumlarınıza da bakıyorum. Son Bükücü demiş ki en az 2250, 22.500 lira olmalı demişsiniz.
Muhalefet mecliste çoğunluk olduğu anda yasayı oylaması lazım. Çoğu gelmiyor ki. Valla onunla ilgili de iktidar daha önce bu dediğinizi muhalefet denedi. İktidarın buna önlem aldı. Yani istihbarat artık meclis istihbaratı güçlü ki buna önlem aldılar. Hemen bir çözüm de buldular. Bir şekilde bertaraf ettiler yani onu. Ama tabii sizin dediğiniz simgesel anlamda bir işe yarar mı? Yarar. Bir artı sağlar mı? Sağlar. Peki.